BIST 100 endeksi, dünkü işlemlerde %0,32 oranında düşüş ile günü 10.888 puandan tamamladı. Endeksin günlük hareket bandı 10.816-10.944 aralığında gerçekleşti. İşlem hacmi 129,6 milyar Türk lirası ile önceki güne göre %10,7 oranında azalış gösterdi. Dünkü işlemlerde bankacılık endeksi %1,55 değer kazanırken, sanayi endeksi %0,79 oranında değer kaybetti. Endekse puan olarak en çok katkıyı Akbank, Yapı Kredi Bankası ve Enkay sağlarken endeksi en çok negatif etkileyen hisseler Tüpraş, Bimaş ve Türk Altın İşletmeleri oldu. Endekste güne hafif artı yönde başlanabilir. BIST 100 endeksi dünkü işlemlere satıcılı başladı. 2 hafta önce 10.373 puanın test edilmesi ile başlayan yükseliş trendinin ivme kazanması için 11.000 üzerine yerleşme olması gerekmektedir. Geçtiğimiz hafta 10.600, 10.700'ün üzerinde başlayan yukarı yönlü hareketin etkisi ile en yüksek 11.038 puan test edilmişti. Endekste yükselişin onay alması için özetle 11.000, 11.100 bölgesinin geçilmesi önem arz etmektedir. Gün sonunda 5 günlük ağırlıklı ortalama 10.907, 22 günlük ağırlıklı ortalama 10.822 ve 50 günlük ağırlıklı ortalama 10.793 puanlarda günü kapattı. Bu nedenle 10.830, 10.790 bölgesi trendin devamı açısından önem arz etmektedir. O aralık altında ise 200 günlük ağırlıklı ortalamanın yaklaştığı 10.500 önemli destek noktasıdır. Herkese bol kazançlı bir gün dileriz.